Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. YouTube kanalımız olsun, Telegram kanalımız olsun, aboneler gelmeye devam ediyor. Bunlar için teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzun konusu Rollercoin. Rollercoin videosu biraz geç geldi çünkü çekilebilecek bir miktar token'ımız vardı. Onu da videoda çekelim diye göstermek istedim. Rollercoin'e şimdi geliyorum. Burada yenilikleri zaten fark edebiliyorsunuz. Aşağıda farklı bir para birimi var vesaire. Şimdi bunlara tabii ki geleceğiz ama ilk başta sezon 6'yı inceleyelim. Sezon 6'yı incelerken de burada yeniliklerden zaten bahsediyor. Yeni minerlar burada gözüküyor ama bunlar toplamda bunlar 2.3 pH güce denk ve buradaki ödüller de bayağı freeleşmiş. Hatta free 500 RST bilene var. Battle Pass almak mantıklı mı bilmiyorum ama sezon token yani RLT değil. Bunu dikkate almanızı öneririm. Sezon tokenler bunlar. Roller token değil yani. Burada free olarak birçok kez veriliyor ama bir level 500 XP'ye çoğaltılmış. O birazcık zor olabilir ve minerlarımızı satabileceğimiz bir yer var. Sezon store var. Bunları tekrar tekrar size göstereceğim. Tron gelmiş. Tron madenciliği yapabiliyoruz ama belli bir süre Tronları çekemeyeceğiz. Gördüğünüz gibi 100 RLT'ye de sezon pass'i alabiliyoruz ve tamamen sezon pass'i bitirebilmek için de 600 dolar vermemiz gerekiyor. Tabii ki bunlar yenilikler. Blog kısmında da bu yenilikleri detaylıca inceleyebilirsiniz. Şimdi biz Roller Token'ın sayfasına geliyoruz. Burada göstermek istediğim ilk şey sezon token'ı. Burada 30 tane bizim var. Bunu nasıl harcayabiliyoruz? Sezon Store var burada markette gördüğünüz üzere. Sezon Store'a giriyorum. Daha sonrasında Sezon Store'da neler almak istiyorum? Bunlar var. Bunlardan alabilirim. Ne kadar olduğunu zaten görebiliyorsunuz. 25.000 sezon token'ı var. 5000 sezon token'ında bunları alabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada içinde parçalar çıkan bir kutu daha var. Bu kutudan da satın alıp daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz ama size bir taktik vereceğim biraz sonra. Zaten bu kutular 100 sezon token'ı olduğu için kolaylıkla satın alınabiliyor. Şimdi Marketplace'e geliyorum. Marketplace'te satın alma kısmında mesela neler var? Miner'lar var. Burada maksimum düzeydeki bir miner'dan bahsetmiş. Tabii ki bunu low to high'da yapabiliriz. Mesela burada 1 GHS'lik şeyler vardı sanırım. Burada gördüğünüz gibi eşyalar var. Yani geliştirme eşyaları. Ondan sonra normalde markete satılan şeyleri burada da ikinci el olarak satabiliyoruz. İkinci el olması demek kalitesinin düştüğü anlamına gelmiyor. Çünkü zaten bunlar dijital olduğu için kalitesi düşmüyor. Miner'ların da kalitesi düşmüyor aynı şekilde. Mesela bizim elimizde ne var? Bizim elimizde gördüğünüz gibi Legendary Fan varmış. Legendary Fan'ın burada fiyatını belirliyorum. Mesela minimum insanlar bu fiyata koymuşlar. Ben de bu fiyata koyuyorum. Daha sonra elimde ne kadar var? 30 tane var. Hepsini satmak istersem o 3 RLT yapıyor. 3 RLT'yi de istediğim gibi harcayabilirim. Şimdi gelmek istediğim konu da bu aslında. Şimdi ana sayfaya geliyorum. Burada Günlük görevler var ve haftalık görevler var. Günlük görevleri gördüğünüz üzere yapılabilecek görevler aslında. Daha sonrasında bu görevleri yapacaksınız. Haftalık görevleri yapacaksınız. XP'ler kazanacaksınız. Sonra Event Pass'ten de XP'ler kazanacaksınız. Şuradaki free'lerden herhangi bir tanesini alabilirsiniz. Free sezon token'lardan. Daha sonrasında part kutusu açabilirsiniz. Part kutusu açtığınız zaman sezon store'da burada gelebilecek şeyleri görüyorsunuz zaten. Yani en kötü bunlar gelebilir. Bunlar da 1 dolar vesaire ediyor yine. Ya iyiler gelirse yine 3-4 dolar kazanabilirsiniz. 3-4 dolar falan kazandıktan sonra zaten minimum 5-6 tane kutu açabiliyorsunuz. Daha sonrasında üstüne ekleme yapıp Event Pass'i de açabilirsiniz. Zaten 100 dolara açabiliyorsunuz. Exclusive ödülleri de alabiliyorsunuz. Buradaki görevler tabii ki değişmiş. Sürekli zaten buraya güncelleme geliyor. Güncellemeler sonrasında da zaten burada görevlerin yeri değişiyor. Ve görevleri tamamladıkça da ilerleme kaydediyoruz ama görevlerin XP'si de 500'e çıkmış. Normalde 100 diye gidiyordu. 500'e çıkmış. Level atlamak daha da zorlaşmış. Level atlamanın zorlaşması haricinde 71 gün var. Yani uzunca bir çok süre var ve bunları değerlendirmemiz bizim için daha iyi olmuş olur. Bu yeniliklerin haricinde Tron'u da sizlere göstereyim. Burada Tron için 9 güç vermişler. Biz Ethereum kazıyoruz biliyorsunuz. 21 gücü var Ethereum'un da. Şimdi Tron kazan kişi sayısı az olabilir. Yeni çıktığı için değiştirmemiş olanlar olabilir Split Power'ını. Bizim Split Power'ımız zaten Ethereum'da. Onun haricinde RST'yi de aynı şekilde bu gelmiş. Bu benim dikkatimi çekmişti zaten. Bundan hem kasıp hem oradaki kutuları açıp satıp daha sonrasında sezon pass almak isteyen olursa böyle bir taktik geliştirebilir. Sezon pass'e 100 dolar vermektense 80 dolar verirsiniz. Daha çok kâra geçmiş olursunuz benim düşüncem. Daha sonrasında burada Tron çekme işlemleri de gelecektir eminim. Ve size örnek olarak şöyle göstereyim. Örnek olarak burada girdiğimiz zaman bizim hangi minerlarımız var? Bunlar varmış. Bunun bir tanesini mesela ikinci seviye yapalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane kaplanlı var. Kaplanlıdan 950 tane, 950'şer tane bunlardan istiyor. Şimdi Marketplace'e gidiyorum. Normalde bulunamaz şeyler bunlar ama parts kısmına geliyorum. Buradan Common'ı seçiyorum ve 950'şer tane bunlardan alacağım. Ve bunları aldıktan sonra da geliştirmemi yapacağım. Geliştirmemi tamamladıktan sonra bana ne kadar bir faydası olacak? Çok fazla faydası olmayabilir ama yine de ben bunların geliştirmesini yapmış olacağım. Çünkü daha öncesinde bunların geliştirmelerini yapamıyorduk. Bizim için zorlaştırıyorlardı işleri. Hemen zaten bitmişti buradaki bazı parçalar. Alabildiğimizi almıştık, alamadığımızı alamamıştık maalesef. Şimdi bütün malzemeleri aldım. Burada geliştirmesini yapacağım. Normalde bizim gücümüz kaçmış? İlk başta geliyor, ona bakalım. 1.58 pH'miş. Şimdi geliştirmemizi yapalım. Kaça çıkacak? Burada geliştirmemizi tamamlayalım. İki tane bizim buradan gidecek ama bir tane gelmiş olacak. 1.58'di. Tekrardan koyalım bakalım ne olmuş. Bir değişiklik göremedim şu an. Belki de sayfayı yenilememiz lazımdır. Evet, ikinci seviye oldu ama bize bir değişiklik getirmedi. Boşuna paramız gitti. Siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Eğer karlı gözüküyorsa bunu yapabilirsiniz. Bana karlı gözükmedi şu an ama ben sadece bunu denediğim için belki de şu küçükleri yapsaydım karlı olabilirdi. Çünkü küçükler hem az güç veriyor, en azından onları güçlendirmiş olurdum. Aynı zamanda marketin şöyle bir avantajı var. Mesela markette geliştirmek istediğiniz şeyler varsa bunları geliştirebilirsiniz. Mesela Mili benim geliştirmek istediğim bir şey. Hemen buraya geliyorum. Burada Mili'yi aratıyorum. Hem de ucuza satanları görmüş oluyorum. Burada mesela küçük mililer var. 3. seviye mililer var. Mesela 36 RLT'ye satıyor. 10 RLT'ye satan var. Buna geliyorum, bakıyorum 10 RLT'ye satıyormuş. 25.000 GHS gücü var. 2 kişi 10 RLT'ye satıyor. Bunu satın alıyorum iki tanesini. Sonrasında iki tane miliyi birleştiriyorum mesela. Böylelikle hem mililerimi daha üst seviyelere çıkartabilirim hem de bonus power'ım artmış oluyor. Bonus power zaten bize yüzdelik olarak geliyor ve yüzdelik olarak geldiği zaman buraya güzel bir katkısı oluyor. Normalde bu bonus power olmasaydı 1.3 GHS gücüm olurdu. Anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi çekim işlemi yapalım. Çekim işleminde de Ethereum çekeceğiz. Bildiğiniz üzere Ethereum'ları biz kasıyoruz ve aydan aya 2 ayda bir falan çekim yapıyoruz. Zaten en son çekimimiz Haziran'daymış. 3 ay geçmiş. Şimdi OKEx'e geliyorum. OKEx'te varlıklar kısmında kripto yatıra basıyorum. Kripto yatırdan buradan Ethereum'u seçeceğim. Ethereum ağası olarak ERC20'yi seçiyorum. Daha sonrasında bu adresi kopyalıyorum. Bu adresi de geliyorum buraya yapıştırıyorum. Daha sonrasında buraya tıklıyorum ve maksimum ne kadar çekebiliyorsam o kadarını çekmeye çalışacağım. 0.0248 varmış. Bunun hepsini çekeceğim. Daha sonrasında Ethereum olarak bana gelecekler. Fee'ler burada zaten Ethereum Network Fee olduğunu biliyorsunuz. Confirm dedikten sonra bana bir e-posta gelecek. Bir e-postayı da onaylayacağım ve daha sonrasında 30 dakika içerisinde bunu onaylamam gerektiğini söylüyor. Daha sonrasında bunu onaylayacağım ve çekimimi tamamlamış olacağım. Birkaç gün içerisinde de Ethereum'larım OKEx'teki hesabıma gelmiş olacak. Bunu da Telegram'dan isterseniz sizinle paylaşabiliriz. Gördüğünüz üzere e-postama gelen şeyi onayladım ve confirm withdraw dedi. 1-3 iş günü içerisinde bana Ethereum'larım gönderilecek. Bu süre zarfında da merak etmiş olursanız da yine sizinle de paylaşırız. Bu videomuz bu kadardı. Roller Token gelişmeleri sizlere anlatmaya çalıştım. Sezon 6 güzel gözüküyor ama XP'ler çok fazlalaşmış. Hem olumlu yanları var hem olumsuz yanları var. Marketplace'in açılması gerçekten gayet güzel bir şey ve Marketplace'te RLT olarak satış yapabiliyoruz. Bitcoin veya Ethereum olarak satış yapabildiğimiz an bir sürü insan buradan çıkacaktır. Bundan eminim. Ama zararından çıkacaklardır. İşte burası da kötü yanı. Buradaki miner'ları alan kişiler zararına çıkan kişilerden daha çok faydalanabilir. Çıkan kişiler de en azından parasını amorti etmeye çalışacaktır. Şu anda RLT ile satışlar yapılıyor Marketplace'te. Bitcoin, Ethereum olarak satışlar geldiği zaman insanlar buradan Bitcoin, Ethereum olarak satışını yaptıktan sonra kendisine Ethereum'larını, Bitcoin'lerini çekecektir. Ben böyle düşünüyorum. Hatta grubumuzda da bazı kişiler çok zor kasıldığını zaten söylüyorlar grubumuzda da. O yüzden çıkmak isteyenler de bu şekilde çıkabileceklerdir. Eğer videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. O halde görüşmek üzere. Hoşça kalın.